Zombi Podcast'i dinliyorsun, İstasyon şefiniz Tonguç ben. Bugün herhangi bir deprem, afet, sel, heyelan, savaş öncesi, çatışmalar öncesi sizi yaklaşık 72 saat idare edecek bir kutu hazırlama videosu hazırladım. Acil durum kutusu hazırlık kutusu. Kutuyu üstüne basa basa söylüyorum çünkü EDC acil durum çantalarıyla sürekli günlük yanımızda taşıdığımız çok fonksiyonlu çakıların vesaire olduğu çantalarla karıştırılıyor. Bugün size anlatacağım şey evinizde, arabanızda, yazlığınızda, yatak başınızda, yatak altınızda, mutfağınızda iki tane, iş yerinizde beş tane vesaire tutup saklayabileceğiniz afet anında, afet sonrasında sizi işte hem psikolojik olarak iyi hissettirecek, ne bileyim içinde kolonya falan ekledim yani. Hem e, gerekli gıda, protein vesaire ihtiyacınızı giderecek malzemelerin olduğu, hijyeninizi karşılayabileceğiniz bir kutu listesi arkadaşlar. E, ben de sizin gibi sizinle beraber size anlatırken hazırlanan bir insan olduğum için bu kutudaki her şey bende yok bir kısmı var. Bir kısım olarak da fazlası var. O yüzden bunu nereden aldın? Bunu kaç alabiliriz? Bunun başka versiyonları var mı? Bunların hiçbirini aslında bilmiyorum şunu söylemeye çalışacağım. Ben size bir liste sunmak yerine, bak şu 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 olacak demek yerine, bazı örneklerle haz, örneklerin olduğu bir liste hazırladım. E, bu listede farklı markalar, sizin ihtiyacınıza göre farklı büyüklükler, küçüklüklerde versiyonlarını tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Burada anlatacağım, göstereceğim ürünler, markalar vesaire hiçbiriyle bir sponsorluk. Ücret anlaşması, reklam anlaşması vesaire hiç yok. Hatta Amazon Türkiye'de şu an affiliate marketing olmadığı için sizinle paylaşacağım listeden alışveriş yaptığınızda ben para dahi kazanmıyorum. Belki sonraki listeleri hepsi burada veya Trendyol gibi bir yerden yapabilirim. O zaman hazırsanız başlayalım ve başlamadan önce bu tarz konular ilginizi çekiyorsa. Mutlaka hatırlatmak gerekiyor. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve konuyla alakalı soru sormak, iletişimde kalmak için yorum yapmayı lütfen unutmayın dostlar. O zaman başlayalım. Dedim ya acil durum kutusu bu, afet kutusu, yangın, sel ne diyorsanız adına bu kutularda öncelikli olarak kutu almanız gerekiyor. Bende bir kutu var direkt şeffaf yaklaşık 30 litrelik bir kutu. İki kişinin rahatça taşıyabileceği belki bir miktar su, bir miktar gıda, bir miktar hijyen malzemesi konulabilecek kutu. Bundan bizim atölyemiz olduğu için üst katta 2-3 tane daha var. Şu an içi dolu değil. Kutu örneği olsun diye size göstermek istedim. Bu kutu şeklinde olanların şöyle bir avantajı var, ee, saklaması daha kolay. Yani gizlemesi değil, saklaması öyle söyleyeyim. Bunu e, toprağın altına da gömebilirsiniz. Su almayan versiyonları var. İsterseniz arabanıza da koyabilirsiniz. E, bu şekilde size çok faydalı olacaktır dostlar. Ben ekran kaydını hazırlarken bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bazı üstadlar bu tarz hazırlık ekipmanlarını koymak için valiz de tavsiye etmişler. Valiz de alabilirsiniz. Ben bir tane valiz buldum. Onu da göstereyim. Şu an ekranda gördüğünüz gibi bir valiz var. Ee, çok sert köşeleri olmadığı için içine bir şeyleri rahat rahat tıkabilirsiniz. Bin lira diyor. Bunu şehrinizin yerel bir marketinde veya yerel bir valizcisinde çok daha ucuzlarını bulabilirsiniz. Hazırlık tamamen ekonomik bir durumdur dostlar. Ee, buna dikkat etmek gerekiyor. Yani bütün servetinize hazırlanmaya... Verebilirsin. Bu senin tercihindir. Ya da aydan aya bir şeyler alabilirsin. Çok büyük şu tarz 60 litrelik kutuları önermiyorlar. Çünkü taşıması, seyahat ettirmesi çünkü afetin ilk e, bir günü 72 saati bir haftasında çok yer değiştirmeniz gerekebilir. Tek başınıza bunu çok zor taşırsınız. Benden söylemesi. Gelelim ürünlere arkadaşlar. İnsanın en çok ihtiyacı olan şey oksijenden sonra ne yazık ki su. Su içmediğimizde ...vücudumuz ölüyor. Çok basit. O yüzden hazır sular... ...burada tek elle kapağı açılabilir sular var. Sporcu suları deniliyor buna. Bunlardan alıp stoklayabilirsiniz. Bir kutu, üç kutu, beş kutu, koli veya... ...bu kutuların içerisine... ...kendi hazırlayacağınız kutuların içine koyabilirsiniz. Ve daha sonra ekstradan su doldurmaya vesaire gitmeniz gerektiğinde bir çeşmeden veya bir yardım konvoyundan su almanız gerekirse doldurmalık. Şu tarz küçük bir dispanser de alabilirsiniz. Alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Veya yine doldurmak amacıyla, doldururken kolay taşıyabilmek amacıyla bu 2 litrelik mataralar da var. Tercihen kullanılabilir. Ayrıca bu e, afet sonrasında vücudunuzun vitamin, mineral gibi çeşitli kayıpları olacaktır. Bu kayıpları sporcu içecekleriyle yerine koyabilirsiniz. Mesela bu izotenik enerji jeli diyor, portakallı diyor. Bunu tercih edebilirsiniz. Hazır suyla dolu olanını da alabilirsiniz ama tanesi 40 lira, 50 lira power rate olması lazım. <laughs> pahalı eğer e, siz kutunuzu 3 günlük yapıyorsanız kişi başı 3'er tane koyabilirsiniz ama bu suyla karıştırıp içildiği için ve daha az yer kaplayacaktır e, bize hızlı enerji veren ve yer kaplamayan gıdalar lazım öncelikli olarak bu üç günlük süreçte size enerji vermesi, midenizi bastırması için çeşitli kuru gıdalar alabilirsiniz. Mesela dut kurusu enerji veri, kuru üzüm alabilirsiniz. Ben örnek olsun diye buraya yazdım. Karışık çerezlerden alabilirsiniz. Bunlar kapalı, hava almayan paketlerden tercih edebilirsiniz. Ee, ve aynı zamanda protein barlar sizin açlığınızı en iyi yatıştıracak ve size enerji verecek SKT'si uzun süreli olan gıdalardır arkadaşlar. Ve konserve salam demiş bu çok ilgincime geldi ekledim yani bunu bir ekmek arası yapıp yiyebilirsin. 3 gün boyunca bir şekilde idare edecektir. Hazır bazı yiyecekler var. Hazır yiyeceklerden bahsetmek için sadece bir tane ben buraya ekledim. Dardanel kuskuslu ton salatası diyor. Bunun gibi bir sürü ton balıklı salata işte ne bileyim etli yahni gibi 50 liralık böyle küçük küçük kutular var. Küçük olduğuna bakmayın bunların doyurucu oluyor protein olduğu için veya o an çok umrunda olmuyor. Bunun bir tanesi, iki tanesi kişinin bir öğünü geçirmesine bir afet sonrasında yetecektir. Ben buraya bir tane hazır pilav da eklemiştim de kaybolmuş dostlar. Ama isim vereceğim A101'e gidin bir tane raf yapmış adamlar. Bu tarz bütün hazır gıdaları koymuşlar. Açıyorsun ister ısıt ister ısıtma. Pilav var işte ne bileyim kuru fasulye var yiyorsun geçiyorsun çok konserveye abanmak ne kadar doğru bilmiyorum ama 72 saati tok ve mutlu bir şekilde geçirebilmek çok önemli. Yine burada listeye eklemediğim mutlu geçirebilmeniz adına bir e, aksiyon daha var. O da iskambil kağıdı. İskambil kağıdı koymayı tavsiye ediyorlar arkadaşlar. Veya koyabiliyorsanız küçük basit uno gibi oyunlar koyup e, bu 72 saati iyi bir şekilde geçirebilirsiniz. <laughs> Ben burada e, paslanmaz çelikten üretilmiş iki tane kupa bardak koydum. Bunlar katlanabiliyor, iç içe geçiyor, çok az yer kaplıyor. Bunun piknik için plastik olanları var. Onlardan da koyup e, sizin kutunuza koyabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen bütçe ve amaçla alakalı bir e, kutu hazırlıyoruz. Yemek pişirmek için veya yemek yiyebilmek için tencere ve tabak olarak kullanılabilen bir pişirme seti var. Veya tam kapsamlı bir pişirme seti de yine burada 616 liraya görüyorsunuz. Bu e ek olarak alınabilir aslında. Ben size ateş yakabilmeniz için de bazı aparatlar ekledim listeye. Yemek yapabilecek, ısıtabilecek imkanınız ol olursa ne mutlu size e olmayabilir. Ve sizin afet sonrasında en çok ihtiyacınız olan şey aydınlatma olacak geceleri. Geceleri aydınlatmayı hem kendinizi güvende hissetmek için ve kendinizi güvende tutmak için, yağmacılardan korunmak için e, kullanabilirsiniz. Kötü insanlar aydınlığı sevmez. Güçlü veya güçsüz olarak, pahalı veya ucuz olarak fenerler çok kapsamlı, çok ayrılıyor. Uzun vadeli böyle dayansın dediğiniz bir pil... E, Fener varsa bu Varta'nın çok hoşuma gitti benim. Çok güçlü ışık yayar. Bir şey ararken arama kurtarmada kullanabileceğiniz 6 wattlık ama pil kullanım süresi 2 saati aşmayan bir fenerdir bu. 800 lira 6 watt çok güçlü arkadaşlar. Yedek pil lazım size. Böyle Varta'nın 40'lı bir paketinden alabilirsin. Veya benim gibi her ay işte bir kutu bir kutu işte 8'erli Duracell de alıp koyabilirsin. Çünkü bunlar eğer gerçek hayatta kullanmıyorsanız arada döngüye sokmanız gerekiyor. Bu kadar pili de SKT'si bunların yaklaşık 2-3 sene oluyor. 2-3 sene içinde bir şekilde tüketmeniz gerekiyor. Çöpe gitmesin diyorsanız bu kadar para vermek yerine azar azar alıp bunları değiştirebilirsiniz. Mesela bir fener daha ekledim. Bu fenerde 500 lira arkadaşlar. Bu aynı zamanda hem şarj oluyor hem yine AA veya 3A'lı pillerle çalışabiliyor. Aldığınız fenere göre, fenerlere göre stoklamanız gereken pillerin boyutları da değişiyor. Kafa feneri ekledim arkadaşlar. Bu kafa fenerinin şöyle bir güzelliği var. Bu el fenerlerini bir elinizle tutmanız gerekiyor. Bundan kurtuluşunuz yok. Ya da biri size tutacak. Bir yere sabitleyeceksiniz ki çoğu el feneri bir yere sabitlenmez, zor sabitlenir. Kafa feneri ayarlı oluyor bakıyorsun abi. Baktığın yeri aydınlatıyor. Herhangi iki doluysa çalışırken sana çok yardımcı oluyor. Bunların... E kırmızı modları da var. Gece kullanımında hem gözü yormayan hem biraz size görünmezlik katan, hayvanları uzak tutan versiyonu. Bunu da tercih edebilirsiniz. Pillerin bittiği yerde kullanmak üzere kranklı el fenerleri var. Bunları da ben olsam çantama koyardım. Bu pahalı el fenerini geçiyorum. Bu EDC'de yani günlük kullanımda yanınızda taşıyabilirsiniz. Mutlaka bir radyo ve şey koymanız gerekiyor dostlar. Eee ne denir ona telsiz. Telsize birazdan geleceğim. Bu radyo en uygun fiyatlı bulduğum radyo. İnanılmaz zamlanmış. Bir tane bundan koyduğunuzda Acil Drone Broadcast yayınlarını buradan dinleyebilir veya müzik dinleyip keyif bulabilirsiniz. Bunun da çalıştığı pile göre yedek pile eklemeyi unutmayın. Herhangi bir yapı markette veya şu an günümüzün marketlerine daha satılıyor. Oralardan da alabileceğiniz bir çok fonksiyonlu çakıya ihtiyacınız var. Bu size makası, ne bileyim işte konserve açacağı olsun çeşitli fonksiyonları olduğundan çok işinize yarayacak. Ya yani bunları birbiriyle ikame edebileceğiniz bir sürü ürün var. O yüzden ben sadece kafamdaki benim aklıma yatan listenin tamamını paylaşıyorum. Bunları yavaş yavaş eklediğinizde, stokladığınızda sorun olmayacaktır. Mesela kürek koydum ben. Kürek ne kadar faydalı olur ilk 72 saatte bilmiyorum. Ama 200 lira. Marketlerde bile satılıyor. Bir ateş yakacaksın, bir çukur kazmak için ihtiyacın olabilir. Ben olsam çantamda yer olsa kutuda koyardım. Ateş başlatıcı bu çok önemli arkadaşlar. Geceleri ateş yakmanız gerekecek. Çevrede bulduğunuz tahta, odun veya yakılabilir bir malzemelerle ısınma amacıyla veya aydınlatma güvenlik amacıyla ateş yakmanız gerekecek. Ateş başlatmak da açık havada zor. Ee, bu tarz çıralar size yardımcı olacaktır. Ve ısınmak için vücut sobası, el sobası bunlar arkadaşlar. 60 dereceye kadar, 70 dereceye kadar ısınıyor. Dikkatli kullanmanız lazım. Vücudunuzu yakabilirsiniz. Ve şöyle söyleyeyim, hayat kurtarır ya. Kışın hayat kurtarır bu. Devam ediyorum. Mum, mum gerçekten ee, ya şu ateşin insana verdiği huzur hiçbir şeyde yok. Yani artık bizim antik çağlardan evrim geçirmeden önceki hallerimizden gelen mağarada yaşayan atalarımızdan gelen bir şey mi bilmiyorum ama ya bir fener ışığında sabaha kadar oturmak yerine 2-3 mum ışığında sabaha kadar oturmak hem size moral da iyi gelecektir. Tercihen bir tane 20 tane mum alıp kutunuza koyabilirsiniz. Acil durum termal battaniyesi bu çok önemli arkadaşlar. Bu kendinize bir sığınak oluştururken yağmurdan korunmak için ne bileyim sarıp ısınmak için kendinizi sinyal vermek için işte botlarınızı su geçirmez yapma inanılmaz kullanım alanları var bunun tanesi 60 liraya satılıyor 6 tanesi 200 liraya bence bedava alıp koymak lazım sadece bu çantaya ve bu çanta daha doğrusu kutu için şöyle bir uyarı yapmak istiyorum bu kutudaki şeyleri günübirlik çıkartmamanız gerekiyor o sizin kilitli bir afet durumu dışında kullanılmayacak çantanız olması gerekiyor. Çünkü aldın afet oldu bir baktın içinde malzeme yok atlarsın. Telsiz, e, telsiz iletişim için çok önemli arkadaşlar. İki farklı telsiz var burada. Bir tanesi lisans gerektirmeyen, herkesin alıp kullanabildiği kısa mesafeli PMR telsizler. Bu aile içi iletişimde işte biriniz su almaya gitti, biri yardım dağıtılıyordu, onu almaya gitti. Birbirinize iletişim için kullanabilirsiniz. Ee, 16 kanal var içerisinde farklı tonlarla yani 200-300 farklı görüşme frekansı ayarlayabiliyorsunuz. Ama çok kullanan olacağı için konuşmalarınız karışacaktır. E, kriptolu bir iletişim değil, şifreli bir iletişim değil. Aklınızda olsun. Ve bu tarz afet, deprem gibi çantaların, EDC'lerin olmazsa olmazı... Amatör telsiz, bu aşağıda gö gördüğünüz PMR telsizin bir üst seviyesidir dostlar. Ben bir amatör telsizciyim, yeni aldım lisansımı, ikinci ayındayım. İlk aldığım telsiz buydu, ya bin lira, yani para değil, yemin ediyorum şu an. Bu bir telefondan daha güvenilir olur bir afet sonrasında. Gerçekten dayanıklı, kolay kırılmaz. Telefonunuz ise ilk önce ekranı patlayacaktır yere düştüğünde veya üzerine bir şey geldiğinde bu ise ölümsüze yakın diyorum ve titanik gibi batıyormuş falan Şaka bir yana aslında birçok hayatta kalma ekipmanını kendi içerisinde barındırıyor. Amatör telsizciyseniz yani bunu kullanabilmek için, öğrenebilmek için biraz üzerinde çalışmanız gerekiyor. Zaten o biraz üzerinde çalıştığınız bilgilerle de Kıyı Emniyeti Müdürlüğü'nden gidip sınava girersin. Alırsın yani belgeni. Amatör frekanslara ulaşırsın. Röleler var. Röleler çok daha geniş bir kapsama alanı sağlıyor sana yardım isteyebilirsin. E, istenen yardımları duyup gücünce, kuvvetince yardım edebilirsin. E, Simplex dediğimiz bu aşağıda gösterdiğim PMR gibi farklı frekanslar üzerinden karşılıklı görüşme yapabilirsin. Onun dışında radyosu var dostlar FM radyo. FM radyoyu dinleyebilirsin. Geceleri, gündüzleri acil durum e, anonslarını dinlersin. Onun dışında alarmı var. Seçtiğiniz bir frekansa alarm gönderiyor. Onun dışında feneri var. Çok e, az güç tüketen bir fener bu. Esos gönderebilirsiniz. Çok uzaklardan dahi biliyorsunuz komando efsanelerini. E, neydi komando efsanesi? Herhangi bir sigaranın ateşi 5 kilometre öteden duyulur. E, böyle bir cihazınız varsa ve elinizin altındaysa düdük taşımanıza gerek yok. Alarm tuşuna bastığınız an alarm çalmaya başlar. E, ve burada ekranda yazan frekanslara gönderir. Şu an sallamasyon frekanslar var. Gönderiyor mu bilmiyorum. Normalde dummy anten kullanıp bunu denemem lazım. Sese bir bakın. Yoktur göndermedi. Pardon şu. Bu. <laughs> Çok kısa tuttum. Gördüğünüz gibi ekrandaki ışıklar yanıyor çok yüksek desibelde bir alarm çalıyor ve ışık yanıp sönüyor. Bence e, bu hani ba başka videolarda sokakta işte yanınıza düdük taşıyın dedim ya bence bunu taşıyın amatör telsizci olup bastığında herkesi kaçıracak kadar ses çıkartıyor. Devam ediyorum dostlar. Victorinox ekledim ama normalde bu günlük çantanıza eklenecek bir şey. Esasında burada kamp aletleri hayatta kalma seti diyor ya bu çekiç ve e, ucundaki çivi sökmeye yarayan alet testeresi işinize yarayacaktır. Daha büyük bir çakıya ihtiyaç duyacaksın. Bunun mümkünse katlanmayanlarından alabilirsiniz. 200-300 liraya kadar düşük fiyatlara var. Ne kadar sağlam olduğu kiminsenin umurunda değil. 3 gün idare etsin. yeter dostlar. Bu aletler, güzel aletleri ekledim ama siz bunları aldığınız takdirde çok güzel ya bu burada paslanıyor, eskiyor demeyin. Asla çıkartmayın. Bakın mesela kılıflı bir bıçak var. 362 liracık ücretsiz teslimat. Bu tarz bir şey daha çok işinizi görecektir 1000 liralık bir şeydense. Ve çöp torbası arkadaşlar olmazsa olmaz. Bunu sarı çöp torbalarıyla karıştırmayın. Onlar <laughs> bizim için değil. <laughs> Bu çöp torbaları hem çöpünüzü koyarsınız. Yağmur yağdı, battaniyeleriniz bitti. Hani termal battaniyeden bahsettim ya. Bunu sararsın, kafa yerine oyarsın, işte bantlarsın. Bu çok işe yarar. Çöp poşeti olmazsa olmaz ve duct tape dediğimiz çok amaçlı tamir bantı. Bu tamir bantıyla her şeyi tamir edebilirsin. Yani MacGyver gibi olursun, gezersin. Bir tane bile senden ricam. Kutuna koy. Bu böyle çok fazla yer kaplıyor. Bunun yerine bir büyük çakma sarabilirsin bunu. Büyük çakmak, ondan söküp söküp kullanırsın. Mesela ip var. Ben burada en pahalısını ekledim. 90 metresi 300 lira olan ip var. Yani sonuçta dağcılık yapmayacağız ama bir şeylerimizi asmak için çok yardımcı olacaktır bu e, ip. Mutlaka ip bulunması gerekiyor bu çantalarımızda. Karabina ağır yükler için diyor. Bu ne kadar ağırlığı taşır bilmiyorum. Boyutuna bakmadım. Arkamda gördüğünüz benim çantalarım var. Bu çantaları bunlarla tutturuyorum. Yani bir afet anında yağmur yağdı, kar yağdı. Çantanızı karın içine, suyun içine koymamak için atıyorum sürekli sırtınızda taşımamak için iplerden bir ee, askılık yapıyorsunuz bu karabinalarla ve çantalarınızı yükseğe koyuyorsunuz. Kamçılıkta da bu çoğunlukla çok kullanılır. İşte yaban hayvanları gelmesin diye. Çakmak, küçük çakmak burada bulamadım. O yüzden bu ocak çakmağını koydum. Ee, nerede benim çakmağım? Şu tarz bir çakmak e, çok işinize yarayacaktır. Bunun bir tık daha uzunları var. Buna koli bandınızı, o duct de sarıyorsunuz. Bundan iki tane çantaya koyun. Ola ki bunlar bitti. Aynı zamanda kibrit var. Kibrit alın arkadaşlar. Her çantanıza bundan bir kutu koyun. Ateş yakarken çok ihtiyacınız olacak. Yazın bir felaketle karşılaştığınızda dışarıda konaklarken en büyük sıkıntınız sivrisinekler olacak. Dünyada köpek balıklarından, insanın insanı öldürdüğünden, gök taşından daha çok insanı öldüren bir katil canavar var. O da sivrisinekler dostlar. O yüzden sivrisineklerden korunmak için bu ee, şeye fıs ihtiyacınız var. Olmaz demeyin alın. <laughs> Sivrisinek insanı uyutmaz. Bir de bir sürü hastalık kaparsınız. Antiseptik kutulu fısfıs. Bu da tuvalete gittiniz. Bir şeyleri ellediniz. Ellememeniz gereken. Kullanırsınız hızlı anlatıyorum çünkü çok fazla şey var. Ee, kolonya burada marka ya hiçbir şey marka önemli değil. İnsana iyi hissettirir. Oh ki basarsın alkollü mü alkollü. Çok güzel. Hatta böyle güzel kokulu şeylerden var. Kolonyalardan var. Ondan alıp kendini iyi hissedebilirsin. Moral çok önemli. Tek kullanımlık sabunlar var. Bunu yırtıyorsun alıyorsun. Çünkü sabunu taşıması bir yere koyması hijyenin sağlaması çok zor. 300 lira arkadaşlar 750 tane içinde yaprak varmış yaprak yaprak kullan yani <laughs> eşiniz çocuğunuz kız çocuğunuz için e, hijyenik pet olmazsa olmaz e, bundan daha sonraki videolarda farklı şekillerde bahsedeceğim bunların e, kendi üretmeniz ve uzun kullanımlı olanları var. Yani yıkayıp yıkayıp kullanabildiğin. Onlardan ayrıca bahsedeceğim. Tuvalet kağıdını unutmayayım diye buraya 16'lı rulo koydum. Hiçbir çantaya 16'lı rulo sığmaz. Yine tuvalet kağıdı nasıl duct tape'i buna sarabilirsiniz dediysem. ...solu solo tuvalet kağıtlarında bir uzunlama şeklinde sarıp katlayıp kare şeklinde stoklayabilirsiniz. temizlik ıslak mendil bu da çok iyi hissettirir insana. Poponuzu silersiniz, elinizi, terinizi silersiniz. Üç gün için sizi kurtaracaktır. Bir ajanda, bir not defteri... Aa, ...bu da aslında geleceğe bir not bırakmak için... ...yaşadıklarınızı günlük olarak yazmanız için... ...birilerine bir şeyler yazıp vermeniz için... ...olmazsa olmaz, kağıdınız, kaleminiz olacak dostlar. Kalem de yine... Bu marka sallamasyon bir marka yazdım buraya. Bu çıktı. Bir iki tane mümkünse bu kısa e, kurşun kalemlerden eklemeniz gerekiyor. Ola ki bir yere iz e, bırakmanız gerekti, bir yere bir şey yazmanız gerekti. Silinebilen mürekkepli diyor ama bunların yine kalın ağızlı asetat kalemleri var. Bunlardan tavsiye ediyorum. E, turistik Türkiye yolları haritası. Bunun siz büyük versiyonlarını bulursanız köy köy Türkiye haritası diye bir kitap var. Onu bulursanız alın mutlaka. Eğer bulunduğunuz yerden ayrılmanız gerekirse harita ihtiyacınız olacak ve pusula, pusulayı da kullanmayı öğrenmek için e, çeşitli videolar var. E, burada anlatamayacağım. Hızlıca geçiyorum. Saklama kaplarında üste koymuşum. Ne unuttum ne unuttum diyordum. Ee, yine telefonlarınızı veya telsizlerinizi şarj etmeniz için powerbank'e ihtiyacınız olacak. E, yurt dışında bu teller, e, telsizlerin farklı pilleri satılıyor. İçerisine AA pilleri takılabilen. Türkiye'de yok. Yani Öyle bir masrafa girmeye de gerek yok. Ama bunların USB takılabilen pilleri var. E, onlardan alabilirsiniz. Direkt üzerine takıyorsun. Şarj oluyor. Veya bunların şarj doku dediğimiz e, bölümlerinin USB girişli kabloları var. 100 liraya satılıyor. Ben aldım. E, telsizlerinizi bu powerbanklerle doldurabilirsiniz. Powerbankler, burada gördüğüm her şeyin adedi, gücü, e, kuvveti tamamen sizin maddiyatınızla alakalı dostlar. Neye ihtiyacınız var? Ne için yapıyorsunuz bu kutuları? Bu kutunun araba versiyonunu farklı şekilde doldurursun. Bu arabanın e, e, kutunun ev versiyonunu yazlık versiyonunu farklı şekilde doldurursun. Hepsi sana kalmış. Ben burada yazdıklarımı anlattıklarımı liste olarak açıklamaya da veya ilk yoruma da ekleyeceğim. Kaydedin bir yerde bulunsun. Bu listenin de linkini vereceğim. E, herkesin izlemesine bakmasına açık. İstediğiniz zaman dönüp dönüp kullanın dostlar. Kendinize iyi bakın. Unuttuğum baş, başka bir şey var mı bilmiyorum. Bunun farklı versiyonları da gelecek bu videonun. Belki haftalık hayatta kalma, aylık hayatta kalma. Uzun vadeli artık gıdanızı kendinizin bir şekilde bulmaya çalıştığınız versiyonları da gelecek. Eksiğim varsa affola. Ee, sizin eklemek istedikleriniz olursa yorumlarda buluşalım. Hoşçakalın.